Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Caran d'Ache firmasına ait çeşitli derecede kurşun kalemlerin kısa bir incelemesini yapacağız. Çeşitleri bu şekilde görebilirsiniz. üç B, H B, iki H, H B ve F serisi. Şöyle şunları bir kenara koyalım. Hızlı bir şekilde üç B serisinden başlayalım. Caran d'Ache İsviçre menşeli bir firma. Ülkemizde de hemen hemen bütün çeşitlerini bulabilirsiniz. Bunlar blisterli seriler. Kurşun kalemler hayatımızın artık olmazsa olmaz parçalarından. İşte ilkokulda ilk kurşun kalem kullanmaya başlıyoruz. Ve eğer merak olan varsa hala e, kullanıma devam ediyor. Ofiste ve günlük hayatımızda hemen hemen her yerde kullandığımız kalemler. Firmanın kalemleri e, oldukça başarılı. Kendim şunları kullanıyorum. Şurada hani açık bir halinde size göstermek istedim. Oldukça başarılı. Kısaca şöyle birkaç bilgi vermek istiyorum. İsviçre menşei olan bu Caran d'Ache firması e, kurşun kalemlerinde de oldukça iddialı, başarılı kurşun kalemleri yapıyor. Burada yanımda yok fakat e, Mizensir ve farklı bir marka adı daha vardı, yani şey model adı. Onlar daha çok e, doğal ağaçlardan, yani doğal dediğimiz şu, ağacın kendi hiçbir şekilde boyanmamış haldeki rengini kullanıyorlar. İşte kırmızı, kırmızı tamamen ağacın gövdesi gibi düşünebilirsiniz ve kokulu oluyorlar. Bunlarda öyle bir herhangi bir koku yok ama kaliteli bir odunları var. Şuradaki. Şurada da F S C sertifikası var. Bunun yani bildiğim kadarıyla şu şekilde. F S C sertifikası orman ürünleri işleten bir firmaysanız, yani o odunu alıp o ağacı kestikten sonra işleyip bir sunan bir firmaysanız bu tür sertifikalar almanız gerekiyor. Bu sertifikanın amacı sanırım hani ticari amaçlı üretilen ve kesilen ağaçların işte devamında sertifikalı bir şekilde devam ettirmesi, işte zamanı gelince kesilmesi, yerine kesilen yerine ekilmesi, dikilmesi, işte ormanın işte harap edilip işte yok olmasından ziyade daha çok onu bir sirkülasyon halinde, döngü halinde devam ettirebilme amaçlı yapılmış bir şey. Tüm dünyada geçerliliği olan bir sertifika bu sanırım. Yani ülkemizde de bu tür ürünler işleyen firma varsa sanırım bu sertifikayı almak zorunda. E, alakalı değildi belki ama bahsetmek istedim. Bu üç B sertlik derecesinde Eternal Bullet Pad'imizde şurada bir deneme yapalım. üç B olduğuna şey yapmayın. E, üç B'den ziyade sanki e, yumuşak olmasına rağmen o üç B'nin şeyi dağılmıyor. Caran d'Ache. Şuraya da E N G kalem nokta com diyelim. İnternet sitemizdeki gibi yazalım şöyle. Bunlar da silgi gelmiyor. Silgi olan serileri de var şurada. Ortalama olarak işte on yedi santim civarında bir uzunluğa sahip. Standart kurşun kalem. Oldukça hafif. Normalde üç B dağılır ama bu artık içerindeki o kurşundaki tam ham maddesi nedir, içeriği nedir bilmiyorum. Bu şekilde dağılmıyor. İşte skeç yapanlar için, bir şeyler tasarlayanlar için, dereceli kurşun kalemler, işte kara kalem çalışmaları yapanlar için. Yani güzel, fena değil. üç B oldu zaten şurada paketin içerisinde yazıyor. Onun dışında pakette işte İsviçre menşeli olduğu, işte şuradaki kalem arkasındaki, e, içindeki kurşunun çapının iki nokta bir olduğundan bahsedilmiş. Kendileri yani kalem kendisi içeriğinden, paketin içerisinden şu şekilde açılmış bir şekilde çıkıyor. Açılmamış çıkan serisi marangoz kurşun kalemleri var. Onlar açılmamış çıkıyor. Şu kalem tıraş da açmıştım. Kollu kalem tıraş. Biraz daha sivri açan bir yapısı var. Carl Angel beş diye yazılı. Güzel bir marka bu da. Şöyle şunları kenara bırakalım. Şunları da şöyle göstermiş olalım hızlı bir şekilde. H B serisinin, e, silgili olanları da mevcut. Bunlar da güzel. Sertlik derecesi tamamen artık kullanım amacınıza göre değişebilir. Günlük kullanım için H B, üç B, iki B bunlar tercih edilebilir. İşte sınav kalemleri var mesela iki B. Hani daha o şurayı işaretlerken mesela, e, işte sınavlarda artık biliyorsunuz şöyle içerisini dolduruyoruz ya. Hani onlar için hani daha çabuk dolsun diye üç B'nin şey iki B'nin yumuşak olanları var. Onları tercih edebilirsiniz. iki H bu tamamen aslında daha sert. üç B'den daha sert beyaz bir içeriğe sahip. İşte mesela H B biraz sertlik, biraz yumuşaklık var, yani siyahlık. Mesela bu F ikisinin ortasında bir seri. Kara kalem yapanlar işte hani nasıl diyeyim, o kaş, bıyık, işte ne bileyim o ten detaylarını artık onlar nasıl ayarlıyorlar bilmiyorum. Bu şekilde dereceler dereceli oluyor kurşun kalemler. Bu da H B serisi. Bunun tek farkı şundan, sadece silgi olmaması. Şimdi gövde renkleri değişiyor. Bunun işte kırmızı, bunun sarı, mavi, işte yeşil. üç B'ninki gri tonlarda.
Bu şekilde geçiyor. Tek satılmıyor. Blisterli olarak edinebilirsiniz. Genel bir video olması niteliğindeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.